Korku modu. Şimdi bak şurada, burası benim köyüm şu an. Şurada ölmüşüm. Şimdi şu uzun şey direkt heh. Bundan redstone tozu kan büyük ihtimal. Ya bana kanı göster. Oh. Bu ne lan? Abi bir şey diyeyim mi Hatice, burası, buralar çok tehlikeli ya. Eğer burada ölürsem yüzde yüz yok oldum ben yani. Bu arada bir şey diyeceğim. Şurada kırmızı bir şey gösteriyor şu an abi.
Yok ya.
Dur bakayım.
Evet.
Oo.
Yani.
Oo. Bunun K Y K yurdu gibi, bu ne? Dur ben dur şuraya kırdım. Ay kömür çıkıyor bundan. Ah yatak. Uy. Başka bir şey var mı peki? Başka bir şey var mı peki? Yok. Ah. Fıçı var da fıçılar da boş maşallah. Ay. Şu yat, yatak olayı güzelmiş ama. Bu yatağı beğendim. Ay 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 galiba. Abo. Bu sefer ciddi bittim galiba. Bir şey bir yerden adam dalacak bana şu an. Ben şöyle azıcık köye yakınlaşayım da Hatice. Ölürsem eşyalarımı kolay bir şekilde alırım. Orada ne dokun? Ne, ne, ne geldi bana az önce ya? Bir de bir tane kurabiye yiyorum maşallah, hiç doldurmuyor canımı. Hacı kurabiye pişmiş pişer mi? O oyundaki kurabiyeler direkt zaten pişmiş kurabiye olarak geliyor. Bak her tarafıma bakıyorum şöyle. Şey oldum ya. Dur bakalım. Ay. Tavuk tavuk. Baksana of of. Ee, az önce burayı bu arada şey kırdı. Hatırlıyorsun değil mi sen Hatice? Canavar geldi kırdı burayı ya. Hatta bak, ah çok güzel yaptım şu an. Dur lan burası benim. Ah bir dakika bir dakika. Ben isim etiketimi gördüm yoksa. Abi şu an var ya. Şu an var ya. Her an çığlık atmaya hazırım yani. Abi hiçbir şey yok.
Uyuyamam diyor. Orada bir şey var. Ah. O köylüler kapıyı... Abi şurada uyuyabilir miyim ya? Aha uyuyabiliyorum burada. Oh be, burada uyuyabiliyorum. Bir dakika bir dakika. Buzlu kova meydan okuması. Nasıl oğlum? Ben öyle bir şey yapmadım. Ben öyle bir şey, öyle bir başarım elde etmedim ki. Bir de sandım nerede abi? Ben buraya sandık koymuştum. Lan lan örümceğe bak. Bak inişe bak inişe. <laughs> İnişe bak. Aa sandım burada galiba. Değil mi bu sandık? Aynen bak. Bak bak olaya bak olaya. <laughs> Taşınıyoruz. Hadi yani sen elinde sandık varken koşturabilir misin? Öldüğüm yeri gösteriyor ya bu. Aha. Ya dur ya, ben bunu daha güzel yere koy. Oy. Bak şu kaseti. Ben bu kaseti nereye takacağım? Kaset oynatma yeri var mı ki? Ay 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 ay. Bir de benim solumda neden böyle şeyler çıkıyor bak. Sarı şeyler çıkıyor benim sol tarafta. Şu an gitti. Aha takılı. Oyunum takıldığına göre ben korkuyorum şu an. Abi kargayı var ya. Korkuyorum. Aha. Ha. Bu ne yapıyor? <laughs> Yağmur duası ediyor galiba. Abi oyunumun rengi soluyor şu an. Oyunumun rengi soluyor abi. Benim oyunum hiçbir zaman böyle olmadı. Oyunumun rengi soldu vallahi billahi. Şuradaki göz var ya bak, şuradaki göz. Oradaki gözden anlıyorum artık. Birisinin bana bakıp bakmadığını. Abi. Şimdi bana... Ah, işte bu be. Canım evim. Abi suyu ne yapacağım ki ben? Ama bir dakika lan. At, ah. Şöyle yapacağım, azıcık mantığını kullanacağım ha. Bir dakika bir dakika, ben şunu azıcık daha yaparım. Hah. Şimdi. Abi camımda da kırıktı, az önce adam üstüme koşturdu ya. Şunun yarısını koyayım. Oo, anlayan anladı. Aa, iki tane ekmeğim varmış ya burada. Altın elma şeyden çıktı bu arada. Hayvan sözlüğü. Abi bir dakika ya. Şu demir parçalarını da demir yapayım.
Aziz Allah. Bu ne lan? Abo abo. Bu, bu oyunda birazcık fazla şey var sanırım ha. Bak şu kargadan korkup dur. Ne? Aa, ka o kan çıkıyor lan. Sen vurunca kan çıkıyor. O o. Kana bak nasıl damlıyor lan öyle. Ketçap gibi damlıyor.
Bence bir tane burada bulak. Sonra köylü alalım.
Bir dakika, ya, bir dakika ses geliyor Hatice. Ses geldi vallahi ses geldi.
Orada da
Hadi dur. Dur bir dakika. Help me sesi geldi. Vallahi billahi geldi. E, beni izleyen yok ki şu an.
benim karnım
E, beni izleyen yok şu an. Bak şuradan anlarım. Aa, o ne? Abi keşke yakınlaştırmam olsa ya. Yakınlaştırmam yok. Şuradaki ağaçların şeyi yok.
o beyaz odun olursa ya yani
Aa, ben şuraya eşya, şu eşyalarımı koyacağım abi. Hatta dur şu ekmeği de yarısını koyayım. Bunu da yarısını koyayım. Bunu da yarısını koyayım. Tamam. Üç tane ekmek bana yolda yeter. Şimdi, şimdi arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Aa, yapraksız ağaçlara. Ve neredeyse her yerde bundan var abi. Aa, burası bir köy la.
iki tane köy.
Burada da köy varmış.
Ama neden bunu?
Abo şimdi a orada bir şey. O ne be? Oha, bizon var.
Ve
Hey hey, bana saldırmayacaksın değil mi? Ay korktum bir an. Bana saldırmayacaksın. Bu ne lan?
biz onu herhalde
Bu ne? Kapibara mı la bu? <laughs> Şöyle alayım. Ay, köyden korktum az önce. Bu oyuna farklı farklı modlar gelmiş de. Şu haritadaki ne diyor? Şu haritadaki şey var ya sağ üst köşede. O kırmızı bir şey var orada, sıkıntı yani şu an. Ben yine şunlarla ekmek yaparım bir ara. Şu eve gezeyim bak. En sevdiğim ev tarzı ama hiç de bir şey yok işte.
evet
Ne oluyor lan? Bir dakika Hatice. Abi! Sonradan fark ettim.
İnşallah bana gelmiyorsun biliyor musun? Abi aha ölüyorum. Top nerede? Neredesin? Ne diyor? Anlamadım. Neyse. Evet.
Bu ödüm koptu.
Ee, keçi adam tarafından öldürülmüşüm. Ben niye öldürüldüm? Bu ne abi mesela? Hatice ya çok zor ha. Ölmemek çok zor.
Çünkü her yerinde can, can, canavarlar falan böyle geliyor. Abi çok orada bak kırmızı şey var haritada. Üç tane.
Önümde. Oo, şurada atlar öldü az önce. İnşallah hayvan içeride değildir biliyor musun? Şu akan ne be? Ha bir şey değilmiş. Oha. Abo benim ölüşe bak.
<laughs> Havada ölmüşsün.
Baksana burada ölmüşüm. Abo adam beni burada yok etmiş baksana.
Allah.
Neyse abi yaşarız. Yaşarız, sıkıntı yok.
Şşş, ya yemeğe bak bak.
Oo.
Yemekler abi al onları ben.
Ne bu? Tamam bunu, al bunu alırım. Abi yoksa deriyi almam, deriyi almam.
Gerek.
Deriyi ne yapayım? Aa demir.
Demir.
<gasps> Anladım. Demir golem bunları öld bunu öldürmeye çalışmış. O keçi adam var. Arada sırada şuraya bakacağım abi. O merhaba köylüler. Ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun? Çok kötü. Sen ne yapıyorsun? Çok kötü.
Kitap yani ne yapalım? Aa küçük geliyor.
Aa küçük köylü. Aha.
Oo. Bak abi el, elmada o çok iyi doyuruyor.
Elma çok iyi doyuruyor evet. Neyse dur bakayım. Oo. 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 İşte bu tam olarak bir sıkıntı. Eğer bir şey diyeyim mi Hatice? Aa, karşı Göbekli Tepe mi var? <laughs> Sen çok güzel bir espriydi biliyor musun? Göbekli Tepe.
O ne?
Oğlum ciddi Göbekli Tepe mi bura?
<laughs> Göbekli.
Sen Göbekli Tepe'yi biliyor musun? E, e, oo.
Aa orada siyah bir şey gördüm ben.
Aa eve bak.
Evet çok tatlı.
Ne tatlı Hatice.
Bilmiyorum abi iskeletler filan burada sıkıntı.
Her yer sıkıntı. Senin şu, de, şu tatlı dediğin evde ben kaç tane... O abi iskelet kafasını alırım.
Kendisine takarsın.
Bunu giderim takarım abi. Onu değil.
Çok güzel.
Korkun benden. Korkun benden. Şunu da alayım.
Adamlar daha korkunç. Ama Mum var. Mum var.
Abi mumu ne yapayım ben? Abo. Hatice güzel olabilir. Ama ben içinden yüzde yüz bir şekilde jumpscare yiyeceğimden eminim. Abo. Şu iki üç defa zıplama konusu var ya, beni korkutuyor.
Karlı yere gel.
Abi gidiş şekline baksana. Hatice yok yok, benim köyüm var. Ben orada yaşarım. Ben köyümde mutlu. Oo. Şu karşı solmuş ormanlar falan korkutuyor beni.
Ben de.
Oh. Oğlum şundan çok kötü korktum. Reflekslere bak. Abo burası güzelmiş ha.
Bunlar yemekleri var.
Aslında yaşanacak bir yer gibi duruyor ha.
Havuç var lan.
Havuç nerede oğlum?
Abi orada gözümün önünde orada.
Ha şunlardan bahsediyorsun. Ama direkt kırıyorum ben bunları. Sen nesin be? Allah Allah. Ha sen yemek alıyorsun. Tamam al. Ha bak. Bak şimdi. Bak. Tamam sen yersin onları. Neyse dur ben şu tohumları da şöyle sana at.
Oo, oo yamyamlamışım.
Çok tatlı la bu. Abi. Hatice bana help mi sesi geliyor.
Abi evet yemek.
Hatice sus. Şu an bana doğru birisi geliyor. Bir dakika. Aha. Öleceğim. Gözümü kapattım şu an. Şu an gözümü kapattım izleyenler.
Sıkıntı kardeşim ya.
Aha.
Abi.
Yürümez Hatice zombiden ben ne yapayım?
Onu demiyorum.
Dur.
Havuzun içinde siyah bir şey vardı.
Aa havuzun içindeki siyah şey ne yapayım? Oh oh oh. Ay. Bismillah bismillah. Geliyor mu? Oh oh hiçbir şey göremiyorum. Oh. Hatice onlar zombi ile iskeletler. İyi. Abi şu eve mi girseydim keşke ben? Lütfen lütfen lütfen. Lütfen. Oo içerisi kaz... Ha.
Mantar var içeride. Burada ev.
Evet fark ettim. Abi ah.
Ne işi var?
Aa dur dur dur. Ay, bu ne oğlum? Ee bu ne? Neyse şunu alayım. Bu ne? Odun gibi bir şey mi bu? Ya oğlum.
Aa burada sandık var.
Tam ölmedim. Ölmediğime şükredeceğim ben. Aha. Yine yürüme sesleri geliyor bana ya.
Emin misin?
Ben öldüm galiba.
Karton.
Ben öldüm.
Aa baksanıza.
Hatice, Hatice, sandıkları ne yapayım?
Sandalye diyor. Çok güzel diyor.
Burada oturayım bari. Ölüm bekleyeyim.
Perde bile var.
Kanka o ne? Bir şey yanıyor şu an. Buna kır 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 şunu kır. Lanetli falandır şimdi bu. Aha. Uy. Alırım. Alırım da alırım.
Elma.
Altın elmayı da alırım. Demiri de alırım. Oh.
Abi çok güzel şeyler buldum.
Abi şu müzik diskleri beni korkutuyor işte. Neyse.
Perde olduğu için göremiyoruz.
Uyuyayım lütfen, uyuyayım lütfen, uyuyabileyim, yes. Oh, çok zor işte şu an.
Zordu.
Bakayım. Ha tamam. Abi yatak aslında bir şey değil mi? Güzelmiş ha. Bu ne lan? Aa perde. Abi aa. Oo çatı katı, çatı katı var.
Ama çok uzun merdiven bulmuşlar ki.
Abi aynen ya, ben bunları nasıl çıkayım mesela?
Evet yani nasıl çıkmaya başladı?
Bunu kırdım. Bak.
Çok güzel hava ya.
Ay. Ay ay ay. Kanka özür dilerim, buraya kırdım ya ben. Şimdi Hatice bak şimdi. Bak. Oh. Gece mi oğlum şu an? Değil.
Bak. Orada
Bak. Bak Hatice. Bu, buna tasarruf denir. İzle şimdi. Bak. Ih. Ih. Dur. Şundan da biraz kırayım abi. Şundan da kır. Oh. Bundan çubuk yapmam lazım aynen. Çubukla yapılıyordu galiba ya merdiven. Değil mi? Aynen. Üç tane taşlandık. Çubukla yapılıyor. Hı. Abo.
Abi.
Burası sıkıntı işte.
Sıkıntı çok.
Bu ne abi? Balçık topu.
Bu ne?
Sönmüş fener. Değişik bir şey. Bu ne? Oy. Ben bu evde yaşarım ha.
Nasıl geldi?
Neyse bu bölümü burada kapatıyorum. Bay bay.